Ankara'da okulların kar tatili ilan edilmesiyle Poyraz, Kerem ve Hasan'ın yüzleri aydınlandı. Üç kafadar, bu beklenmedik tatili en sevdikleri kış aktivitesiyle, yani kartopu savaşıyla değerlendirmeye karar verdiler. Poyraz, heyecanla montunu giyerken, "Hazır mıyız beyler? Bugün karın hakkını vereceğiz," diye bağırdı. Kerem, eldivenlerini sıkılaştırarak cevap verdi, "Ben her zaman hazırım. Bakalım kimin kartopları daha isabetli olacak." Hasan ise pencereden dışarıyı seyrederek sırıttı. "Siz ikiniz kapışırken ben de stratejik noktaları ele geçireceğim." Üç arkadaş bahçeye koştular. Her yer bembeyaz bir örtüyle kaplıydı ve ayaklarının altında çıkan çıtırtılar onların neşesini daha da artırıyordu. Hemen işe koyuldular. Poyraz ve Kerem hızlıca kar topları hazırlarken Hasan daha dikkatli davranıyor, en iyi atış pozisyonlarını belirlemeye çalışıyordu. İlk saldırıyı Poyraz başlattı. Hızla yuvarladığı bir kartopu Kerem'in omzuna isabet etti. Kerem, teatral bir şekilde yere düşerek, "Vuruldum, ah, amansız bir saldırı," diye bağırdı. Hasan bu fırsatı kaçırmadı ve Kerem yerde yatarken ona bir kartopu fırlattı. Kerem hemen doğrulup "İntikam zamanı" diyerek karşı saldırıya geçti. Ortalık kısa sürede tam bir kartopu savaş alanına döndü. Kahkahalar, bağrışmalar ve isabet alan kartoplarının hafifçe dağılmasıyla oluşan kar bulutları birbirine karışıyordu. Poyraz, çevik hareketleriyle rakiplerinin attığı kartoplarından ustaca sıyrılıyor ve isabetli atışlar yapıyordu. Kerem, enerjisi ve hızlı kartopu üretme yeteneğiyle dikkat çekiyordu. Hasan ise daha stratejik davranıyor, siper alarak ve beklenmedik anlarda yaptığı atışlarla arkadaşlarını şaşırtıyordu. Bir ara, Poyraz büyük bir kar topu yuvarlayarak Hasan'ın saklandığı çalılığa doğru gönderdi. Hasan son anda eğilerek kurtuldu ama çalılığın üzerindeki kar kütlesi üzerine düşerek onu bembeyaz yaptı. Hasan, kardan silkelenirken gülerek, "Bu beklenmedik bir beyaz saldırı oldu," dedi. Savaş kızıştıkça, üç arkadaşın yüzleri kızarmış, elleri soğuktan uyuşmuştu ama eğlenceleri hiç azalmıyordu. Birbirlerine takılıyor, komik sesler çıkarıyor ve attıkları her kartopuyla daha da keyifleniyorlardı. Sonunda yorgunlukları galip geldi. Üçü de nefes nefese kalmış, üzerleri baştan aşağı karla kaplanmıştı. Birbirlerine bakıp gülüştüler. Bu amansız kartopu savaşı onları hem çok eğlendirmiş hem de iyice yormuştu. "Tamamdır," dedi Poyraz ellerini havaya kaldırarak. "Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Ama rövanşı unutmayın." Kerem ve Hasan da onaylayarak başlarını salladılar. Karlarla kaplı bahçede, yorgun ama mutlu bir şekilde eve doğru yürüdüler. O gün okulların kar tatili sayesinde sadece dinlenmekle kalmamış, aynı zamanda doyasıya eğlenmiş ve arkadaşlıklarını daha da pekiştirmişlerdi. Ve emindiler ki bir sonraki kar tatilinde bu eğlenceli kartopu savaşı tekrar yaşanacaktı.